Merhaba, mağazamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlere sifon demleme yöntemini anlatacağız. Öncelikle sifon demleme yönteminde kullanacağımız kahveyi kağıt filtreye göre öğütüyoruz. Sonrasında alt hazneye sıcak su koyuyoruz. Üst hazneye ise kağıt filtreyi takıyoruz. Alt hazneye koymuş olduğumuz sıcak suyu ocağa bırakıyoruz ve kaynamasını bekliyoruz. Sonra görmüş olduğunuz gibi suyun üst hazneye çıkmasını bekliyoruz. Sonrasında ise kahveyi suyla buluşturuyoruz. Sonra kaşık yardımıyla kahveyi suyla karıştırıyoruz. Sonrasında ise sıcaklığı düşürüp sifonu kenara alıyoruz ve kahvenin alt hazneye akmasını bekliyoruz. Demleme süresi on beş dakika. Afiyet olsun.